Evet arkadaşlar, araba ne kadar diri de olsa otuz yılın birikimi var. Tozu, kiri, tesisat pisliği yine. Yine röleler havada uçuşuyor. Yine var da var. Yine rölelerimiz burada her zamanki gibi. Birkaç tane kör tapa çıktı da Allah'tan fazla çıkmadı. Yine güzel bir temizlik istiyor. Berat, durdur oğlum. Arabamız bitiyor Allah'a şükür. Oğlum bir kaputu açar mısın? Bir de motor bölümünü açalım. Biraz pasta tozu olmuş da o da olacak. Onlar temizlenecek tekrar. Arabamız çok güzel oluyor maşallah. Ve de çeyrek marş. Yani soğuk motorda bile gaz vermeden çeyrek marş. Öyle bir motor yaptık. Bu araba komple revizyonlandı. Motor, her şey A'dan Z'ye. Ama içime sinen en güzel şey jantlar.